Türkiye adeta kavrulacak. Sıcak hava dalgası etkili olacak. Uzmanlardan zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın uyarısı geldi.
Yaz mevsiminin en sıcak ve boğucu günleri kapıda. Sıcak hava dalgası tüm yurdu etkisi altına alacak.
Sadece artık baharlar yok. Hani o şey, hani bahar Tabii aynen, direkt kıştan yaza geçiyoruz artık.
bir anda geliyor değil mi?
O da biraz tatsız tabii, bahar da güzel çünkü.
Terlemeye başladın mı?
Evet. Güneşli.
Güneşli. Çok güneşli değil mi?
Evet.
Böyle bir ne olsaydı şimdi yanında?
Meybuz.
Yağışlı ve serin havalar bitti. Artık yaz tam anlamıyla kendisini göstermeye başlayacak derken güneş yakıp kavuracak. Uyarı meteorolojiden geldi. Dikkat, kavurucu sıcaklıklar kapıda.
Önümüzdeki günlerde özellikle salı gününden başlayarak, batı bölgelerimizden başlayarak ülke genelinde sıcaklarda artış bekliyoruz. Yüksek sıcaklık uyarısı yapmıştık. Ülke genelinde 6 ila 9 derece mevsimlerin üzerinde hava sıcakları yaşayacağız önümüzdeki günlerde efendim.
Bu sefer de yanacağız. Tam tersi olacak. Olsun ama yaz yaz gibi olmalı. Yani böyle soğuk hiç güzel değil bence.
Hazır mısınız o sıcaklıklara?
Değilim.
Üç büyük şehirde hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde. İstanbul'da sıcak hava etkisini giderek arttıracak.
İstanbul'da salı günü için 32, çarşamba günü 33, perşembe günü de 34 derece hava sıcaklığı bekliyoruz.
Bursa'nın havası nasıl?
Ya ben deniz kenarında oturduğum için Mudanya'da oturuyorum. Yani evimin önünde. O yüzden ben çok rahatım. Yani havanın...
Nem oluyor mu?
Nem buradan çok fazla.
Alışkınız biz Gaziantep'ten. Çok sıcak. Yani 45 derece, 50 derecelere varıyor bazen.
Ankara'da hava mevsim normallerinde ancak termometreler hafta içi 34 dereceye kadar çıkacak.
Ankara'nın kışındansa yazını tercih ediyorum. Özellikle şu an burada Kuğulu'da olmak bence herkese iyi geliyor. Güzel, Ankara'ya hazırız sıcağına, alışkınız artık, kaç sene oldu burada.
Bir boşluk bulduk. Çocuklar da tatile girdi. O yüzden bu boşluğu değerlendirelim istedik.
Hava nasıl, güzel?
Çok güzel.
Hava diğer günlere göre daha güzel bence. Biz de bugün kendimizi bir dışarı atalım dedik.
İyi yaptınız. Giderek de artacak zaten. Yarından itibaren kavurucu sıcaklar geliyor.
Vallahi yandık o zaman.
Fikrimin
ince kalbimin bülbülü, otuncu dördüncünü yaktığını yaktın beni.
Yaktın beni güneş.
İzmir adeta kavrulacak. Termometreler 40 dereceyi aşacak. Meteorolojiden bir uyarı da Güneydoğu için geldi.
Dün itibariyle uyarı yapmıştık, yüksek sıcaklık uyarısı. Ülkemizin özellikle batı kıyılarında, güney kesimlerinde ve özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde dahil olmak üzere yüksek sıcaklıklar var.
Tabii ki ister istemez etkileniyoruz. Özellikle kuraklık çok büyük bir sıkıntı oluyor. İnşallah Allah hayırlısını versin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.